Herkese merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, bugün sizlerle Sword of Justice için e, ön izleme ve değerlendirme videosunu çekiyoruz. Ee, arkadaşlar ben videoyu önceden atamadım çünkü oyunun beta sürümünü oynayamadım ben. Ee, oynamadım, e, öğrenemedim, bilmedim, işi sizinle paylaşmak istemedim, yanlış yönlendirmek istemedim arkadaşları. Ee, mobilde de oynadım oyunu. Oyun çok fazla güzel, çok hoşuma gitti. Grafikler aşırı iyi, combat e, skill'leri aşırı güzel, içeriği çok fazla var. Oyun size her şeyi sunuyor neredeyse. Her şeyle etkileşime girebiliyorsunuz. Ee, şimdi size ben kısaca e, bildiğim şeylerden bahsedeyim. Ondan sonra biraz oynanış videosuna geçeceğiz. P V P falan yaparız. Ee, siz de görmüş olursunuz. Arkadaşlar şimdi oyun şirketi zaten NetEase. Ee, oyunun tamamen pay to win olmayacağını söylüyorlar. Zaten ben şu an markete girdiğim zaman, hatta şuradan bir bakalım böyle. Burada gösterdiği bu J D'ler, J diye geçiyor bunlar. Bunlarla kostüm alıyorsunuz arkadaşlar. Kozmetik falan alabiliyorsunuz sadece. Zaten oyun size bunlardan bol bol veriyor. İşte quest yapıyorsunuz, achievement yapıyorsunuz, e, gizli yerleri keşfediyorsunuz. Size bunları sağlıyor zaten. Bak böyle her şey kozmetik, görüyor musun? Bak direkt satın alabiliyorsun. Sadece kozmetik alabiliyorsun buradan. Bunların hepsi kozmetik yani. Oyun içi etki eden bir şey yok burada. Ee, o yüzden oyunun pay to win olmayacağını söylüyorlar. Bu konuda gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Oynanabilir grafikler zaten anlatmama gerek yok. Eğer oynadıysanız şöyle bir size manzarayı falan etrafı göstereyim. Abi bakar mısın ya? Cidden muhteşem yani böyle hani o uzak doğu Wushu'yu hissettiriyor sana, anladın mı? O tatlılığı görüyorsun oyunda. Atmosferi falan çok güzel oyunun. Ee, arkadaşlar oyun e, şöyle P V P, e, Dungeon, Raid ve hikaye üzerinden ilerliyorsunuz siz oyunda. Yani sizin günlük yapacağınız şeyler belirli abi. Sen işte oyuna girdin, buraya bastın. İşte senin neyin var? Burada dungeon'ın var abi. Günlük yapacağın dungeon'lar belli zaten. Burada yazıyor zaten günlük hakların. Dungeon'larını yaptın. Spear kısmı var. Burada P V P'ni yapıyorsun. Bak ilk e, victory'lerini aldığın zaman günlük hediyelerini alıyorsun. Ardından buradan altmışa altmış var. Burada daha fazla P V P'ler var. Levelimiz henüz yetmiyor. Bir sürü bu şekilde P V P seçenekleri de var. Yani günlük yapacağınız şeyler belirli şeyler. Oyun sizi böyle sekiz on saat içinde tutmayacak. Günde üç dört saatinizi ayırmanız da sizin için yeterli olacak. O yüzden keyifli olur. Hani sizi sıkmaz, boğmaz böyle o tempoda. Ayrıca e, zaten P V P'sinden bahsettim. Çok bire bir var, üçe üç var. Yani bu e, şu an Avrupa'da yok ama gelecek olanları da söylüyorum. bire bir, üçe üç, altıya altı, on iki on iki var. Boss'lu, raid'li olan. altmışa altmış var. Bir de guild varlar falan da olacak. E, bir de e, boss sistemi de çok geniş çaplı. Örnek veriyorum, bosslar e, yapay zeka ve N P C'ler de yapay zeka destekli. Yani siz etkileşime girdiğiniz şeyler hikaye üzerinden nasıl ilerliyorsanız öyle geri devam ediyor arkadaşlar. Siz mesela bir boss'la dalıyorsunuz. Boss size fake atabiliyor. Siz mesela dodge skill'inizi atacaksınız. Dodge skill'iniz boşa gidiyor. Boss o zaman size saldırıyor. Öyle bir yapay zeka sistemi eklemişler. Eğlenceli yani, o kısmı da hoşuma gitti.
Ee, yani e, dungeon sistemi de aynı şekilde yapay zeka ile beraber e, entegre etmişler. Yani oyunun içinde kendi bir yapay zekası var. Size kısacası ondan bahsedeyim. O şekilde anlayabilirsiniz. Yani burada mob kesme yok, farm sistemi yok arkadaşlar. Siz işte ben şuraya gideyim on tane mob keseyim, beş tane mob keseyim olayı yok. Siz işte dediğim gibi görevlerinizi yapacaksınız. Günlük görevlerinizi, dungeonlarınızı, raidleri, bosslara girip P V P'nizi yapacaksınız. Oyun size zaten item atacak. Size skill atacak, skill'ler öğreneceksiniz. Kombatlarınızı çok iyi öğrenmeniz lazım. Bakın size buradan ben göstereyim abi. Çok fazla skill seçeneği var, görüyor musun? Senin böyle sağlam bir combat buradan, şuradan ultimate skill'lerimiz var. Martial Burst skill'lerimiz var. Güzel bir combat oturtman lazım yani. Sağlam bir P V P çıkarmak istiyorsan. Yani oyun içeriği çok fazla var o konuda. Ee, aynı şekilde e, şöyle söyleyeyim. E, burada Travel diye bir yer var arkadaşlar. Biz buraya e, karakterimizi koyduğumuz zaman şu şekilde biz burada tollarımızı ekliyoruz. Yemek falan ne varsa diye. Burada Vigor'la beraber siz buraya görevleri bitirdikçe burası artıyor. Saatlik ya da işte dakikalık, pardon, hani dakikalık işte X P ve kupon, yani oyun parası kazanıyorsunuz. Buraya günlük gireceksiniz. Burada da zaten günlük yapacağınız Temple Arena görevleri var. Bunları bir kere yapmanız yeterli. Size bu ödülleri veriyor. Bir kere yaptıktan sonra bunları bir daha yapmanıza gerek yok. Bir sonrakilerde zaten e, oyun daha yeni açıldı. Levelimiz şu an max level kırk. E, kırk iki level olunca açılacak bunlar. E, ayrıca aklıma gelen e, başka e, şöyle bir bakayım buradan, sonra P V P'ye falan geçeceğim ben. Hani oyunun böyle bir ön izlemesini görün. Aklıma gelenleri size anlatayım. E, klaslardan bahsedeyim o zaman kısacası bir de size. Arkadaşlar benim oynadığım klas e, Ironclad, e, tank sınıfı diye geçiyor. E, yarı tank da yapabiliyorsunuz ama genellikle tank sınıfı geçiyor. Sleep sınıfı var, Healer. E, Bloodstorm var. Direkt Berserk diyeyim ben size. Daha iyi anlarsınız. Warrior Berserk sınıfı. Celestine var. Celestine e, daha çok mage sınıfı. İşte uzaktan siz adamı dürtüyorsunuz, patlama skill'leri atıyorsunuz, vurma kaçma olayları e, mage olarak geçiyor. Yani büyücü diyebilirim size. Numina var. Numina da abi sen e, debuff atıyorsun. Örnek veriyorum işte zehir atıyorsun, adamı stunlıyorsun, adamı yavaşlatıyorsun. Daha çok debuff üzerine. Bir de e, ne vardı? Nightwalker vardı. Nightwalker'da Asas abi. Öyle söyleyeyim size. Sınıflarımız bu şekilde. Yani isimleri farklı ama hani bütün M M O R P G'lerde klaslar bellidir. Yani tanktır, asastır, büyücüdür, healer'dır. Bunlar belirli geçer sınıfları. Bir de Dark Mage vardır. Bunlar böyle belirli sınıfları vardır. Şimdi ben bugün oyuna girdim. Burada benim yaptığım şeyler, ben günlük görevlerimi bitirdim. Ben mobilden oynadım. Mobilde de çok güzel bu arada. Oynanabilirliği çok iyi. Ayrıyeten Siz skill'leri buraya e, şöyle hatta size göstereyim. Siz skill'leri buraya dizdiğinizde burada isterseniz auto combo yapabiliyorsunuz. Yani buraya skill'lerini dizdiniz, adama saldırınızda auto combo çekiyor ama size kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü belirli combo sıraları değişebiliyor bazı skill'lerde. Onu karıştırıyor yani oyun o komboyu tutturmuyor zincirleme olarak. Sizin tutturmanız gerekiyor manuel olarak. Yani zaten oyunun mantığı otodan uzak. Yani işte oyun firması şey diyordu. Biz oto oyun ve pay to win bir oyun istemiyoruz. Tamamen oyuncuların e, kendi çabaları ve e, kendi e, beceriyle kazanacakları bir oyun yaratmak istiyoruz diye söylenmişlerdi. E, burada e, başka size anlatacağım bir şeyler şöyle hemen göstereyim. Arkadaşlar böyle haritanın siz gezdiğinizde belirli yerlerinde etkileşime geçeceğiniz e, yerler var. Size dur gösterebilirsem, denk gelirse hemen. Burada böyle parıltılar oluyor, tamam mı? Ee, genelde işte hazine sandıkları falan oluyor. Her map'te var bu arada. Siz buraları map'leri gezdikçe göreceksiniz daha çok. Ee, yani oyun içi sağa sola da gezin. Sadece bir yerde takılı kalmayın. Oyunun atmosferi çok güzel. Yani keşfedin dünyasını. Benim çok hoşuma gitti. Balık da tutabiliyorsunuz aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Ha, aklıma geldi. Bak mesleklerden bahsedeceğim. Ee, neredeydi abi meslekler? Ee, Identity miydi ya? Aynen bak burası. Arkadaşlar meslek olaylarını size kısa bir bahsedeyim. Buradaki bütün meslekleri yapabiliyorsunuz. Bir meslek seçmenize gerek yok, affedersiniz. İşte toplayıcılık, madencilik, balıkçılık, demircilik, pişirme, simya, müzikal, dansçılık, e, dressing yeri var burada. Siz bunları toplayıp kostümü yapabiliyorsunuz. Direkt kendi kıyafetinizi giyiyordunuz yani size gösterdim. Burada gizli hazineleri buluyorsunuz. Bazı yerlerdeki gizli hazineleri. Burada da vakaları araştırıyorsunuz. İşte e, bak ben bitirmişim bu vakayı. İşte bana bak yirmi tane jet vermiş. Dediğim gibi bu her yerden geliyor zaten. Vakaları araştırarak e, işte bir dedektif, dedektifçilik yapıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Dedektifçilik yaparak bu vakaları çözüyorsunuz. Bu da arkadaşlar hayvan e, terbiyecisi ama bu da açılmamış. Bu sonra gelir büyük ihtimalle. Hatta bak bunu yapabiliyor muyuz? Ben hemen size göstereyim şöyle. Bak bastım. Burası parladı bak. Bakacağım yer burası diyor bana. E, şuraya ışınlanayım. Işınlanması da çok güzel. Bak direkt ışınlanmıyor. Sen işte leylek falan çağırıyorsun böyle. Bu yükleniyor abi. Tak ışınlandı. Çok güzel değil mi? Çok hoşuma gitti vallahi. Ben şimdi mesela az önce baktığımız yer neresiydi? Bizim dur şuradan neydi? Identity'ydi değil mi? Şöyle gel abi. Nereli? Track diyelim. Bak şimdi. Ben şimdi buraya gideceğim. Burada bir bak hatta dur çıktı galiba. Bak gizli hazineyi bul diyor. Bak bu pusuymuş mesela.
Bazen pusuya yatırabilirlerse yani her gizli hazine direkt gizli hazine olmuyor. Bilginiz olsun. Aa, şöyle e, bak şöyle mesela burada skill attığınızda bir sonraki skill parlıyor genelde. Dur bakayım şöyle gösterebilecek miyim? Bak şurada biraz daha parlak. Bu genelde combo skill'i oluyor yani. Siz bunda komboyu tutturmanız gerekiyor. O yüzden size söylüyorum hani ot oynamanızı tavsiye etmiyorum size oyunda. Evet. Ya size görevi gösterecektim. Sonra zaten P V P falan da göstereyim. Bak bitirdim mesela. Bak Jade'imi aldım direkt. Şunları da toplayalım. Topla abi şunları. Size Marta şey gösterecektim bir de ya. Look'lardan bakın, e, buradan siz bunları alabilirsiniz. Uygun fiyatlara zaten ama hani hangisi beğenirseniz hiçbir etkisi yok bu arada arkadaşlar. Tamamıyla görsel açısından aklınızda bulunsun. Yani aa, adamda bu varmış bende yokmuş diye kendinizi üzmeyin. Hiçbir olayı yok yani. Bakın dedim bu, e, meslek kısmında şimdi size göstereceğim onu. Bak burada bir tane şimdi yavaştan bak bir tane mağarada keşfettik. Bak bunlar gizli yerler oluyor. Bak çok iyi de geldi, geldi videoda. Siz böyle mapleri gezdikçe gizli mağaralar var. Buraya da gireceğim. Burada hazineler falan çıkıyor. Ama buraya sonra uğrarım şimdi. Videoyu çok, e, boğmayayım bunlarla. Hatta şöyle yapalım diye bak ben direkt şuraya gireyim. Büyük ihtimalle hazine de bunun altındadır. altmış bir level açılmış burası. Oha. Ha bak buradan direkt balık da tutabiliyorsun bu şekilde. Ya oyunun içeriği kısmı falan çok hoşuma gitti benim. Çok fazla şey yapabiliyorsun oyunda. Ama tek dediğim gibi keşke oyun Türkçe de olsaydı. Yani oyun Türkçe olmaması çok kötü olmuş bir kısmı. Abi çok fazla içerik var. Çok fazla şey var. Anlaşılmıyor yani artık. Abi bu arada size gösterecek mi? Vigorum yetmiyor bak. Yoksa eee, burada işte ok işareti çıkıyor. Siz bu oku böyle takip ederek map'teki gizli yeri bulup o sonra oraya ile iletişime geçiyorsunuz. Size sonra hazine sandığı veriyor. Hazine sandığından da size işte item veriyor. Craft itemi falan veriyor. Bunlar ileride sizin oyun içi kuracağınız şeyler. Bak bakayım buradan bize bir gizli quest çıkaracak. Bak şuraya etkileşime gireceğiniz o, e, videonun başında bahsetmiştim ya, craft malzemeleri. Uf, çok iyi yapmadım lan. Nasıl bir combo çıktı az önce? Buradan bunları toplayıp girebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hatta şöyle toplayalım da.
Mining'i biraz uzun ama ya. Yani şu tam şu kısma geldi mi siz buraya basmak zorundasınız ki burası patlasın. Bak olmadı. Mesela şunu toplayalım. Sizin oraya geldi mi basmanız gerekiyor her seferinde. Ee, ya arkadaşlar aklıma gelen başka bir şey, e, şunu çıkayım şuradan. Bu kalsın, bu görevi ben sonra yaparım. Size göstermek amaçlı. Burada Battle Pass'imiz var. Ee, Battle Pass'lerini almanıza bence gerek yok yani. Zaten dediğim gibi oyun kuponu veriyor, her şeyden veriyor bunu zaten. Bir de ekstra size kozmetik veriyor. Ona da değer görmedim ben. Ama paranız varsa, bütçeniz varsa size kalmış, size bırakıyorum tamamıyla. Ee, ayrıyetten, e, şöyle bir şey daha vardı. Onu da göstereyim ben size. Şu Heroes kısmı var. Arkadaşlar burası, siz buradan kahraman çağırıp bunları siz yanınıza savaşabiliyor. Bunlara buff basabiliyorsunuz siz. Ee, mesela bak buradan Retube'a ayıttırayım şunu mesela. <clears throat> Buradaki karakterlerle siz burada, e, kullandığınız karakterler. Mesela bak ben buraya, bak benden bir tane daha çıkmış, buraya eskent yapıp artırmışım, görüyor musunuz? Buraya level arttırıp size skill aç- sunuyor bunlar. Bu skill'i kullanabiliyorsunuz. Her birinin skill kombinasyonu farklı. Şu Divine olanlar Legend oluyor diye biliyorum hani. E, Gacha sistemi değil bu arada. Bunlar çok minimum şeyler. Bunlar ekstra üç tane skill'leri oluyor. Tabii bunların çıkması bizim için çok daha iyi de zor çıkan şeyler bunlar. Size P V P'sini göstereyim ben şimdi birazdan. Şuradan spear yapalım. <clears throat> üç üç girelim abi. Not available diyor. Hmm, yokmuş, tamam, şöyle yapalım o zaman. Tek tek girelim. Hmm, aa, P V P'sini göstereceğim de abi. Ben takımda mıyım değil mi? Yok, tamam, takımda değilmişim ben. Bir daha deneyelim. P V P'sini göstermek istiyorum hani olay nasıl ilerliyor görün diye de. Hmm. P V P yapamıyoruz ya. Olaya bak. Adam çağıracağız da P V P adam yok.
Neyse bu girerse ben bunu başka video olarak da size atabilirim. Bunu beklemeyeyim ben. Yani arkadaşlar genel olarak oyun içinde yapacağınız şeyler çok eee, fazla şey değil. Bazı kısıtıcı şeyleri var yani sürekli farm yapacağınız şeyler yok. Günlük hikaye ilerleme görevleri üzerinden ilerliyor. Ee, bir tane Türk guild'i de kuracağım bu arada. Ee, size ben ileteceğim bunu. Ee, aşağıya ben Discord linkimizi de bırakacağım. Bizimle beraber oynamak isteyen arkadaşlar Discord linkinden bizi ekleyebilirler. Oradan beraber oynarız. Guild içinde oradan ben size e, yazacağım. Dönüş yapacağım. E, kimlerle başlamak istiyoruz, ne kadar kişi başlamak istiyoruz diye. E, bir P V P rank kasmayı düşünüyoruz sağlam bir şekilde bizim ekip arkadaşlarıyla beraber. Oradan ilerleriz. E, Türk arkadaşlar gelmek isterse e, seve seve bekleriz tabii, hepsine kapımız açık. Dediğim gibi Discord linki bırakacağım. Oradan etkileşime geçebilirsiniz. Oradan ben guild kurduktan sonra guild ismini yazıp e, bir topluluk oluşturup rank kasacağız. E, böyle bir ön izleme e, bakış açısı videosu olsun arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz, e, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa siz bana söyleyin. Ben size bir ayrı video olarak çekerim bunu. Şimdi ben videonun çok içeriğini anlatmak anlatamam yani e, ne istediğiniz yani ya da videodan e, oyundan ne beklentiniz var diye. Hani farklı diğer M M O R P G'lerden farklı çünkü hani böyle günlük yapacağınız şeyler belli zaten anlattım. Quest'ler, Travel, e, P V P, Dungeon, Raid. Bunları yaptınız mı geriye kalan bir şey kalmıyor. Bir de maplerde gizli sandıklar yerleri var. Bunlar çok ince şeyler. Oyun içi keşfedeceğiniz şeyler oyun oynadıkça. Siz farklı bir şeyler e, öğrenmek istiyorsanız, aa, ben burayı kanka ben burayı bilemedim, e, sen şurayı nasıl gördün falan diye. Ben, ben de sizin fikirlerinizi öğrenmiş olurum. Ben de oyunu ilk defa oynuyorum sizin gibi. Bu şekilde bir fikir alışverişi yapmış oluruz. Oyun hakkında da bilgimiz olur. E, o şekilde devam ederiz arkadaşlar. E, dediğim gibi Discord'dan da gelirseniz oradan da bir guild kuracağız. Topluluğumuza göre, kaç kişi olduğumuza göre. Oyunu kendi aramızda oynayacağız. Ha, bak şu, bak iyi denk geldi. Şimdi ben tekrar yapacaktım. Bak şimdi. Ben buraya mesela gizli hazine arıyorum. Bak tak buldu, gördün mü? Exam diyorum. Şimdi bu buraya gelecek. Ben bunu tıklayacağım. Bak tak gördün mü? Buldu böyle. Bu itemleri bu şekilde buluyorsunuz. Bunlar günlük yapacağınız şeyler dediğim gibi. Ee, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi siz bana belirtin istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyleri. Yine bir ayrı video çekeriz. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın.